Şimdi tabi bu konu aslında çok üzerinde durulması gereken bir konu. Yani Mevla Teala Hazretleri evet dört eş almaya kadar, aynı anda dört eş almaya kadar müsaade etti. Ama aynı ayeti kerimenin devamında bir tanesi sizin için daha hayırlıdır buyurdu. Şimdi öyle ya, hemen hemen hepimiz tasavvuf yolcusuyuz. Efendi Hazretleri kendi eşi yıllarca rahatsız oluyor. Kendisine diyorlar Efendi Hazretleri hani seni biriyle evlendirelim, hani sana işlerinde kolaylık olsun. Efendi Hazretleri kabul etmiyor. Başka ihvanlardan ona gelip soranlar oluyor. Ya Efendi Hazretleri hani ikinciyi almak istiyorum, durumum da müsait. Eşinin diyor serçe parmağı oynuyor mu? Oynuyor Efendi Hazretleri. Alma o zaman diyor. Yani örfümüzde dinen bu mübah mıdır? Mübahtır. Bunu tartışmıyoruz. Ama örfümüz bazı şeyleri kaldırmıyor. Yani bizler bugün erkekler olarak şöyle düşünelim. Zaruret halinde örneğin bir kadının erkek bir doktorda muayene olması caiz mi? Caiz, sıkıntı yok, zaruret halinde olabilir. Ama bununla birlikte yine içimizde bir şey olmuyor mu eşimize? Hani böyle bir kıskanma duygusu olmuyor mu? Oluyor. Peki dinen caiz mi? Caiz. Zaruret var mı? Var. Bir hastalık var mı? Var. İşin ehline kontrol oluyor. Ama yine bak içimizde bir şey oynuyor.